Troll Balls ikinci bölüm. O da altına sıçmak. Şimdi birazcık bekleyin. Bu arada bir şey diyeceğim. Bu arada üçüncü bölüm de bugün yayınlanacak. Hadi o zaman ne duruyoruz? Kartlarımızı hazırlayalım. Siz de şeyinizi, patlamış mısırınızı falan filan ıvır zıvır abur cuburlarınızı falan filan hazırlayabilirsiniz. Sonuçta serbest. Hadi başlıyor mu? Hadi başlasın. Başlıyor dediniz lan hani. Hadi. Oh be. Şükürler olsun. Başladı. Lan. Türkiye nerede bu arada? Tamam. Tamam o zaman ona sonra bakarız. Ver. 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 Yalarim. Bu ne diyor lan? Yalarim. Ama bunu boş ver, çöpe at git işte, ne fark eder. Aa, yanımıza bir adam geliyor. Hey adamım, nasılsın Amerika? Ben de Amerikalıyım. Hatta arkadaki yazıma bak. Gördüm efendim, gördüm. Aa, güzelmiş. Tabii güzel olacak. Sen daha ne sandın? Aa, bir tane birileri daha geliyor. Ne haber? Bizim adımız ikizler. Birisi Fransa, diğeri İtalya. Hoş geldiniz ya, biz diğer ikizleriz. Lan şaka şaka oğlum. Neyse. Ben İtalyan bildiğim belli. Bu da kim? Bu İngiliz ama sen Amerikalısın herhalde. Bir dakika lan. Bir şey diyeceğim. <clears throat> Bu arada bizim Türkler nerede? Buradayım lan orospu çocuğu. Ne oluyor lan? Hey sıçıyorum ben. Bak arkamda Türk iş yazıyor. Yani Türk'üm. Ben de Pakistanlıyım. Bakın. Neredesiniz oğlum? İkide bir sizi buluyorum ha. Yani ikide bir sizi bulup duruyorum. Hey abi, burası Suriye. Lan ne Suriye'si lan? Ağzına sıçtığım şey. Biz sıçıyoruz, adamın dediğine bak. Hey Suriye. Lan ağzına sıçacağım ha. Çık.
Lan DS bıçağı gel. Hemen geldim. Ben birazcık değişmişim ama neyse, ben bildiğim bıçağım. Yani hatta hançerim de. Çık, çık, çık. Suriyeli adam yok edildi. Lan bir canım kaldı lan, mal mısınız? Ne bitmesi? Hem ben hiç bilmiyordum. Aa, hiç bilmiyordum. Al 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 al, bir canım daha gitsin o zaman. Al al. Ha ha ha, benim şapkamla yenebileceğinizi mi sanıyorsunuz? Al al al. Yenerim tabii ki. Al. Geberdi çok çabucak salak. Aferin lan Türk bıçağı. Tabii oğlum. O kadar boş boşuna adamlar şuraya Türk bayrağıyla CSGO yazmamışlar oğlum. Boş boşuna. Sen ne sandın? Ben bir şey sanmadım lan. Bildiğin aferin lan kılıç diyorum. Lan ikide bir şeyler konuşup duruyoruz. Başkaları ne yapıyordur acaba? Hey adamım. Ne yapıyorsunuz? Konuşma mı yapıyorsunuz? Konuşmaları severim genelde. Hem ne konuşuluyor şu anda bilmiyorum. O da nereden çıktı? Biz bir şey yapmıyoruz birader. Bildiğin konuşuyoruz. Ay Suri. Abi Suri. Şş, hançer bana bir baksana. İfinlim abi. Tamam. O malın sandığı var ya. He, o malın sandığı var ya. He, o malın sandığı var ya. He, o senin götüne girsin. Uy, Türkiye lafı soktu ha Türk hançerine. Oğlum ben de Türk'üm lan. Benim de hakkım yok mu böyle şeyleri? Yeah. Lan tamam lan. Benim amacım şunu da öldüreyim mi bu arada? Lan dur dur, daha tanımadık lan birader. Sen kimsin ayrıca ha? Gel seninle tanışalım birader. Tamam gel yaklaşayım. Ha tamam, oturduk şöyle. 31. Neyse devam edelim. Ne söylediğimi de bilmiyorum. Öylesine popülerleşmiş işte. Erkeğin pipisi oluyor. Aman. Aman aman. Öyle bir şeyler söyleme. Neyse bu arada adın ne? Adım Çin. Yani Çinli adam. Zaten belli. Çin olsaydı şu ana kadar. Geldim lan buraya. Lan.
Da bir dur lan hayvan. Ben Çin'im oğlum. Çinli adamım. Ben de Çin'im abisi. Gel lan. Sen bizim ülkemize nasıl konuşursun? Sana ne konuşurum lan? Neyse hançerle yok ederim. Sizin işinizi bitiririm. Lan hançer nereye vuruyorsun? Bizim Türk kardeşlerimize gidiyor oğlum. Sen ne yapıyorsun? Tamam abi ya, Allah Allah. Al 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 görün lan, al al al. Böyle ezilirler. Allah. Heh şöyle. Dur lan, birinin canı hala var. Hi hi hi. Bu da benim. Geber lan seni yedi. O çocuğu. Onu da yok et lan. Onu da yok et. Lan. Tamam yok ediyorum. Ah. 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 Onu da geberttik, tamam. Suriyeli adama gönderelim bir. Hey adamım. Ay. Ya ikide bir biz çıkıyoruz oğlum, ne yapacaksın? Öf, hançer ne yapacağını biliyorsun. Tamam. Bismillah. Aa. Adamın ne yapıyorlar bu adamı? He izleyelim. Türk kardeşim ben geldim. Evet. Ha.
Anne gelene kadar oyna, gelince ödevin varsa ödev, sonra tabletten video, biliyorsun değil mi?
Biliyorum. Evet, evet geldik.